Sevgili izleyenler merhabalar efendim. Günün ortasından merhabalar. Değerli uzmanım, psikoloğum Doktor Hatice Topçu Ersoy sizlerle birlikte şimdi e, bugün için e, aile içi iletişimi konuşacağız. Bence zeminde başlıyor, çekirdek ailede başlıyor. E, psikolojimizin sağlam olması önemli. Genelde çevremizde delilik olarak görülürse de bence öyle değil ki kendimize e, şunu yapıyoruz. Ya başım ağrıyor diyebiliyoruz ama psikolojim bozuk diyemiyoruz. Çevremizdeki insanları bize deli der diye de korkuyoruz kendi aramızda diye düşünüyorum. E, ben e, bunları yıkmamız gerekliliği konusunda da çok önemli ayrıntıları bize hocamız açıklayacak. Bizlerle irtibata, irtibata geçebileceğiniz telefon numaram sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla dört yüz otuz beş on sekiz on sekiz, reçete et kanal otuz beş nokta com nokta tr'den de maillerinizi gönderebilirsiniz. Evet, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, şimdi aile içi iletişim nedir öncelikle?
Hı hı.
Onu sormak istiyorum.
Aile üyelerinin birbiriyle sağlıklı etkileşim halinde olmasıdır.
Hı hı.
Konuşabilmektir, dinlemektir, anlamaktır ama önce dinlemektir. Önce etkin dinlemektir. Önce aile üyelerinin birbirlerine iletmek istedikleri duyguyu, düşünceyi, bir problemi etkin şekilde onu yargılamadan, onu sorgulamadan, onu anlamaya çalışarak dinlemektir. Eşler arası iletişim çok önemli ve anne babanın çocukla iletişimi çok önemli aile içi iletişim başlığı altında. Ee, ve günümüzde bu iletişimsizliğin yol açtığı pek çok problemle karşı karşıyayız. Bunlardan bir tanesi de evliliklerde yaşanan problemler.
Yetişkin olarak o zaman e, biz çocuklarımızı dinlemiyor muyuz? Yani önce dinlemektir dediniz ya, direkt o geldi aklıma.
Evet, evet.
Dinlemeyi beceremediğimiz için mi? Yani e, onu yapmadığımız için mi çocuklarımıza yanlış tavırlar sergiliyoruz?
Evet, ne yazık ki etkin dinleme gerçekten çaba isteyen bir e, faaliyet. Dinlemek çok pasif görünen bir eylem, çok pasifmiş gibi görünen bir eylem. Ancak bir insanı dikkatle birkaç saat dinleseniz, birkaç saat uzun bir süre aslında, gerçekten yorgun düştüğünüzü fark edersiniz. Biz işimiz gereği bunu hep yapıyoruz. Ee, anne baba çocuğunu dinlemeye çalışıyor. Günümüz anne babaları artık bu konuda bilinçli. Çocuğun duygularının önemli olduğunun farkında.
Hı hı.
Çocuğun ifade etmek istediği düşüncesini, problemini dinlemeye istekli ama gerçekten etkin bir biçimde dinleyebiliyor mu? Asıl soru bu.
Dinlerken belki annenin aklı o gün günlük olarak yaşadığı problemlere takılıyor. İş yerinde yaşadığı soruna takılıyor. Belki eşiyle bir önceki gün yaptığı çatışmaya takılmış kalmış durumda annenin zihni ya da baba için de benzer şeyler geçerli. Dolayısıyla dinlemekle duymak arasında çok belirgin bir fark var. Duyuyor da dinliyor mu? Asıl soru bu. Tekrar etmek isterim. O anlamda bütün enerjisini, bütün dikkatini o çocuğa vererek çocuğu dinleyebilen anne baba sayısı ne yazık ki çok fazla değil. Öyle olsa çocuklar çok daha anlaşılmış hissederler, çok daha özgüven sahibi olurlar ve çok daha sağlıklı bir toplum ortaya çıkar.
Bazen de böyle yetişkinler olarak karşı karşıya e, tartıştığımız bir konuda hep birbirimizi dinlemeden doğru mu yaptığımız yanlışlardan bir tanesi bu. E, karşı tarafı bir dinlesek anlayacağız aslında. Dinlemiyoruz, biz de anlatmaya çalışıyoruz kendimizi. O da bizi dinlesin istiyoruz. E, dinlemek yani öncelikle karşılıklı e, ikiniz de birbirinize şans vereceksiniz. Önce o seni dinleyecek, sonra sen onu dinleyeceksin ki bir çözüme varabilesin. Bu bu durumdan kaynaklanıyor değil mi hocam?
Evet, evet.
Evet, şimdi aile içi iletişim çünkü çekirdekte, zeminde. E, ikili iletişimlerin zemini e, ailede başlıyor, çekirdek ailede başlıyor. E, ailelerin e, evlatlarını dinlemesi ya da yetiş, yetişkinlerin e, çocuklarını dinlemesi de diyebiliriz. Ve çocukların da büyüklerini dinlemesi olasılığı. Tabii ki çocuklar çok fazla söz dinlemiyor şimdiki nesil diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu durumda?
Hı hı, hı hı.
<laughs>
Çocuk odaklı aileler ortaya çıktı.
Evet.
Çocuğun yönettiği, çocuğun tamamen hakimiyet kurduğu aileler ortaya çıktı.
Ya da aman sussun, ağlamasın da ben istediğini yapayım.
Evet, evet. Tabii pek çok sebebi var aslında bunun. Günümüzde annelerin çalışıyor olması, çocuğuyla nitelikli beraberlik geçirmek için yeterince fırsat bulamıyor olması, bunun yarattığı suçluluktan dolayı o geriye kalan kısıtlı vakitlerini en etkin şekilde geçirme çabasıyla, evet, bazen de bunun getirdiği suçlulukla, çocuğuna yeterli vakti ayıramamanın getirdiği suçlulukla, çocuğun her istediğini yapmak, çocuğu ailenin odağına koymak ve çocuk odaklı yaşamlar sürmeye başlamak problemler arasında.
Kaliteli zaman değil mi?
Çünkü çocuk e, elbette çok önemli ancak çocuk her alanda en doğru kararı verecek kadar olgunluğa sahip değil. Dolayısıyla aileyi çocuğun yönetmesi aslında ciddi bir problem. Ki bugün aile e, çocuk odaklı yaşadığı sürece e, bunun sonuçları da birçok e, durumda karşımıza çıkıyor.
Sonuçta dersek.
Bunun sonuçları öncelikle doyumsuz, tatminsiz çocuklar, her istediği fazlasıyla karşılanmış, hayır cevabıyla hiç karşılaşmamış, sınırlarla karşılaşmamış ve doyumsuz çocuklar.
Hocam. Hı hı.
E, mutluluğu yalnızca istediklerini elde etmekte, maddi taleplerini elde etmekte bulan çocuklar. Ee, ve tabii ki dolayısıyla yaşamında bununla e, her zaman karşılaşamayacağı için hayal kırıklığı yaşayan çocuklar. Her durumda çünkü her zaman e, yanında olmayacak ve herkes onun beklentilerini, isteklerini koşulsuz bir şekilde kabul etmeyecek.
Tabii ki her zaman ailen yanında olmayacak tabii.
Dolayısıyla bunun yarattığı hayal kırıklıkları yine e, çocuklarda ileride görülebilecek problemler arasında.
Ee, özgüven problemleri, e, çocuğun eğer gerçekten özgüvenini destekleyici bir anne baba tutumu yoksa, sadece istekleri karşılanmış ve e, çocuğa yeterli vakit ayrılmamışsa, e, çocuğun özgüveniyle ilgili ortaya çıkan bir takım problemler, yetişkin olduğunda e, akranlarıyla kuracağı ilişkilerde, diğer insanlarla kuracağı ilişkilerde sorunlar vesaire aslında çok genişletilebilir ama e, özetle söylemek gerekirse çocuğu gerçekten dinlemek, gerçekten anlamak, istediği her şeyi koşulsuzca ona vermek demek değil. Onu öncelikle duygusal ihtiyaçlarını anlayarak ona yardımcı olmak e, diyebiliriz. E, yine aslında dinlemeye geliyoruz, hep dönüp dolanıp buraya geliyoruz. Çünkü iletişimin temeli önce dinlemektir.
Dinlemek.
Diyalog halinde olabilmektir. Yani monolog yapmak değil de, yani kişinin tek taraflı bir monoloğu değil de
Her şeyi biz biliyoruz. Neden? Yani illa yani bunu tecrübe ettiğimiz zaman mı biliyoruz demeliyiz ya da öğrendikten sonra mı?
e, tecrübe etmek her zaman gerekir mi? Bazen başkalarının yaşantılarından da çok şey öğrenebiliriz. İlla yaşayarak öğrenmek, e, öğrenme metotlarından tek metot değil. Biraz maliyeti ağır bir metot ama yaşadığınız zaman geriye kalan e, ders çok kalıcı bir ders oluyor ama bazen ciddi kayıplarla da öğrenilmiş olabiliyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden başkalarının yaşantılarından ders alabilmek de, e, çevreyi doğru gözlemek, doğru okumak, doğru anlamak, insanların tecrübelerini doğru anlamaya çalışmak da e, yollardan daha sağlıklı olanları diyebiliriz, öğrenme yollarından.
Şu ayrımı da yapabiliriz. Bakmak ve görmek aynı şey değil. Gene aynı yola çıkıyor. Peki anne ve babanın evlilikleri bitirmesi ve boşanmalarının çocuklar üzerindeki etkileri nelerdir?
Bu bize çok sorulan bir soru gerçekten. E, çünkü günümüzde boşanma oranı biliyorsunuz çok fazla.
İzmir'de de bir hayli fazla diyebiliyorum ben.
Türkiye birincisi İzmir bu konuda.
Evet. Çok kötü.
Boşanmaların en çok yaşandığı kent burası ne yazık ki. E, boşanma çocuğu nasıl etkiler? Öncelikle anne babanın tutumuyla çok doğru orantılı bir şeydir bu. Bunu söylemek lazım. Her boşanma çocukta mutlaka travmaya yol açacak demek çok iddialı bir e, ifade olur.
Öncelikle travma nedir? Onu bir açalım mı?
Travma sarsıcı yaşam olayıdır. Sarsıcı yaşam olayı karşısında verilen bir takım tepkilerdir.
Hı hı.
Duygusal tepkilerdir, davranışsal tepkilerdir, düşünsel tepkilerdir ama herkeste ortak sonuçları olan tepkilerdir. Örneğin deprem travmaya yol açar. Hatta posttravmatik stres bozukluğu dediğimiz Evet, evet.
Unutamadığın anları yaşıyorsun hep.
Hı hı. Posttravmatik stres bozukluğu dediğimiz bir rahatsızlık da vardır. Örneğin kaza sonrası, doğal afet sonrası gelişen. Ama boşanma her durumda bir travma şeklinde yaşanmak zorunda değil. Boşanma tatsız bir olay, istenmeyen bir yaşam olayı. E, kesinlikle keyifli bir durum değil ancak bazen de gerekli. E, bazen o son noktanın konulması gerekebiliyor. İşte o noktada anne babanın, çocuk sahibi insanlar boşanıyorlarsa anne babanın E, son derece titiz olması, hassasiyetle davranması ve çocuğunun durumdan en az hasar almasını sağlamaya çalışması lazım.
Peki Hatice Hanım, şunu sormak istiyorum. Peki benim çocuğum zorda kalmasın, babasız büyümesin ya da annesiz büyümesin deyip evliliklerini sürdüren çiftler var. Bu duruma nasıl bakıyorsunuz?
Sadece çocuğun varlığı evliliğin devamını e, sağlayacak motivasyon için yeterli değil. Çocuk var diye çok kötü giden bir evliliği sürdürmeye çalışmak e, belki de çocuğun uzun vadede daha büyük zararlar görmesine yol açabilir. Ancak eğer kurtarılabilir durumda ise, ki yeterince çabalanırsa her evlilik kurtarılabilir, çocuğun varlığı da yine önemli bir motivatör olur aile için. Ama tek başına çocuk zarar görmesin diye bitmiş bir evliliği sürdürme çabası, ki bazen evlilik fiilen biter, yalnızca hukuki olarak devam eder.
Evet.
Bu çok sağlıklı bir sonuç getirmiyor beraberinde.
Peki bu çocukların psikolojik olarak etkilenmemeleri için anne ve babalarının yapması ve yapmaması gereken hususlar nelerdir?
Hı hı. Şimdi boşanma kaçınılmazsa, o noktaya mutlaka gelinmişse, kesin karar verilmişse, artık dönülmeyecek bir noktada ise,
İnişli çıkışlı da olması etkileyebilir değil mi çocuğu?
evet, evet. Çocuğa ayrılıyoruz deyip daha sonra anne babanın yeniden bir araya gelmesi, bir müddet geçtikten sonra bir kez daha ayrılıyoruz demeleri çocukta son derece kafa karıştırıcı ve rahatsız edici bir durum ve çocuğa zarar verir.
Evet.
Bu anlamda eğer karar kesinleşmiş ise, taraflar bu konuda anlaşmaya varmışlar ise ve adım atılmış ise, hukuki adım atılmış ise çocuğa tabii ki durumu açıklamak lazım. Çocuk anlayabilir yaşlardaysa
Nasıl anlatacaklar? Karşılarına mı alacaklar? Yani konuşacaklar mı?
anne babanın bir arada olmasını tavsiye ediyoruz genellikle.
Ya da çok küçükse bunun bir yaş aralığı var mı?
Tabii şimdi çocuğun sözel iletişime uygun olmadığı yıllarda, örneğin bir buçuk iki yaşında bir çocuğu karşınıza oturtup da anne babasının boşandığını anlatmaya çalışmak nafile bir çaba olur. Çocuk çünkü algılamayacak. Tabii ki öncelikle anlayabilir yaşlara gelmiş olması lazım ki o da en azından okul dönemi, okul çocuğu dediğimiz yaşlar.
Evet.
Eğer çocuk anlayabilir yaşlarda ise anne ve baba bir arada, ikisinin birlikte olması bu konuda daha iyidir. Kararlarını çocuğa açıklamalılar. İkisi de söz, e, söz hakkını kullanmalı. Yani ikisi de durumu çocuğa kendi düşüncelerine göre açıklamalı ama tutarlı bir açıklama yapmalılar. Bu esnada anne ve baba birbirini kesinlikle suçlamamalı. Yani bu noktaya gelinmesinde e, kimin sorumlu olduğu çocuk için hiç önemli değildir. Çocuğu hiç ilgilendiren bir şey değildir. Kimin sorumlu olduğu eşlerin birbirine karşı sorumluluklarıdır.
Tabii ki.
Dolayısıyla birbirlerini kötülemeden, karalamadan, suçlamadan ilişkilerini bitiriyor olduklarını, ancak her zaman onun annesi babası olmaya devam edeceklerini, onu sevmeye, onun yanında olmaya her durumda devam edeceklerini açıklamalılar. Mümkün olduğunca da ayrılık, parçalanma, dağılma, son, veda gibi sözleri kullanmamalılar. Yani bizim evliliğimiz parçalandı ya da yuvamız yıkıldı, ailemiz dağıldı gibi ifadeleri kullanmamak lazım. Çünkü çocuk için bu ifadeler son derece sarsıcı ifadeler. Biz yetişkinler için bile üzücü ifadelerken çocuğun dünyasında Yankısı çok daha ağır.
Ki çocuklar bunu kaldıramaz Değil mi?
Dolayısıyla veda, final, bitiş, dağılma, yıkılma, parçalanma, ayrılma ifadelerini kullanmadan ilişkilerine son veriyor olduklarını, karı koca ilişkilerine son veriyor olduklarını, ancak yine arkadaş olarak görüşebileceklerini, onun annesi ve babası olarak her zaman yine gerektiğinde bir araya gelebileceklerini e, çocuğa ifade etmeliler.
Hatta bir izleyicimiz varmış. Hemen alalım sorusunu. Alo.
Alo.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler efendim.
Çok teşekkür ederiz efendim. Buyurun hemen alalım sorunuzu.
Ben Ali Koç. Kars Sarıkamış'ta arıyorum. Benim eşim psikolojik rahatsızlığı. E, yedi yıldır devamlı baktırıyorum. Bir türlü düzelmedi. Kendim de psikiyatri rahatsızım. Devamlı ilaç kullanıyorum. Bunu nasıl yapmam gerekir?
Anlayabilir miyim?
Duyamıyorum.
Ali Bey'i çok e, net alamıyoruz sesini ama.
Televizyon da kısmışım abla.
Ali Bey, daha sesli konuşabilir miyiz?
Alo.
Arkadaşlar da e, sesinizi yükseltecekler.
Alo.
Buyurun.
Ee, ben kendim de psikiyatri ilacı devamlı kullanıyorum da bazı ilaçlar gelmiyor. Bunu nasıl yapmam gerekir?
Hmm, evet, evet, evet. Şimdi ilaç konusu tamamen ayrı bir konu.
Hı hı.
İlaç psikiyatri uzmanlarının reçete ettiği bir durum, biliyorsunuz ki psikiyatri ilaçları.
Psikolog ve psikiyatri karıştırılıyor. Bunu öncelikle ayırdığını edebilir miyiz efendim?
Evet, evet. Hemen ayırt edelim. Evet, psikologlar psikoloji bölümü okurlar. Daha sonra e, uzmanlık e, yapabilirler. Yani master, doktora eğitimleri alabilirler. Psikoterapi uygularlar, psikolojik danışmanlık uygularlar, aile danışmanlığı uygulayabilirler. Ancak ilaç konusu, yani tıbbi tedavi konusu tıp doktorunun uygulayabildiği bir e, tedavi metodu bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Psikiyatri uzmanları ise tıp fakültesi mezunudurlar ve tıp fakültesinden sonra psikiyatri uzmanı olmak için ihtisas eğitimlerini tamamlarlar ve tıbbi tedavi uygulama yetkisine sahiptirler. Dolayısıyla biz psikologlar herhangi bir şekilde tıbbi tedavi uygulamıyoruz. İlaç yazmıyoruz.
Yani ilaç tedavisi uygula- uygulamıyorsunuz.
İlaç tedavisi uygulamıyoruz. Ee, izleyicimiz sanıyorum ilaçlarla ilgili bir konu danışmak istedi ancak zaten onu direkt hekimle yüz yüze görüşerek çözmesi lazım. Telefonla, online ya da bir televizyon programında ilaçla ilgili bilgi vermek zaten sağlıklı olmaz. Kaldı ki o bizim alanımız değil.
Ali Bey, e, psikologumuz sizlerle psikiyatriyle e, ilgili bir soru yönelttiniz. Yani hocamın e, bildiği bir e, cevap vereceği bir konu değil. Onunla ilgili ben size yardımcı olmaya çalışırım. Yayından sonra ararsanız. Görüşmek üzere. Şimdi tabii ki e, şöyle söyleyeyim. Psikolog ve psikiyatri birbirinden ayrılmıyor zaten.
Hı hı.
Öncesi size gelinmesi gerekiyor.
Hı hı.
İlk safhası.
Hı hı.
Yani bir şeyleri çözemediğimiz zaman e, bu ailesel olsun, anne babamızla ilişkilerimiz olsun, kendi yetişkin halimizle olsun ya da kendi çocuğumuzla alakalı olsun. Öncesinde e, İlk e, safhası sizsiniz. Bu normalde benim psikolojim bozuk, ya benim canım sıkılıyor. Yani her şey olabiliyor, yani kafamıza her şeyi takabiliyoruz. İlk safhası sizsiniz. Bu ilk aşamaları nelerdir sorabilir miyim? İlk e, gelecek kişiler e, hangi rahatsızlıkları kendilerinde hissettikleri zaman sizde gelmeliler?
Hı hı. Evet. Şimdi e, kişi normal işlevselliğinde bozulma hissetmeye başladıysa, örneğin davranışlarında, düşüncelerinde, duygularında, ruhsal enerjisinde.
Da devamlı ağlayan biri. Şu an sinirleri durduk yere bozulabiliyor.
Evet, evet, evet,
Ya da havasal durumlar çok da etki ediyor.
evet. Tabii ki mevsimsel e, faktörler etkilidir psikoloji üzerinde, psikolojik durum üzerinde. Yani kişi kolayca öfkelenir hale geldiyse, çok gergin ise, çabucak ağlıyor ise, yaşamdan keyif alamamaya başlamış ise, eskiden yapmaktan keyif duyduğu bir takım etkinliklere karşı da isteksiz hale gelmiş ise, kişiler arası ilişkilerinde bozulma başlamış ise, gerginliğin getirdiği bir çatışma hali, gergin, e, stresli hal bütün yaşamına hakim hale gelmiş ise bir psikolojik desteğe başvurmasında fayda vardır. En azından durumun e, bir psikolojik problem olup olmadığını anlamak için e, bir uzmanla görüşebilir. Bir psikolojik problem tespit edilirse de mutlaka kendisine yol gösterilir. Nasıl bir yol izlemesi gerektiği konusunda bilgi verilir.
Gene örneklemeye de devam edeceğim. Ee, sevgili izleyenler, e, isminizi vermemekte özgürsünüz. Psikologumuz burada. E, çekindiğiniz bir durum değil. Bence olmaması lazım. E, psikolog ve psikiyatri bizim bence hayatımızda ilk önceki sıralarını almaları gerekiyor. E, psikolojimiz dağıldığı zaman e, bütün organlarımıza zarar verebiliyoruz. Allah korusun hücresel dağılım dediğimiz olay ne biliyorsunuz? Kanser. Bunu da çok işliyoruz. E, yani Allah korusun önce e, psikolojimizi iyi tutarsak, kendimizi iyi hissedersek e, diğer rahatsızlıklarımızı daha kolay yenebiliriz diye düşünüyorum. Ben bu işin zemini de psikolog ve psikiyatri olduğunun altını özellikle çizerek söylüyorum. Şimdi annelerin de çok merak ettiği okul öncesi dönemde bulunan çocuklarda parmak emme. Bu çok yapılıyor.
Hı hı.
E, yatağını ıslatma. Ben bunu e, birçok izleyicimin aradığını biliyorum. Yatak ıslatma konusunda e, çözüm bulamadıklarını ve hatta yabancı ülkelerden aradılar beni birçok izleyicim.
Hı hı.
Şu anda izliyorlarsa da dönüş yapabilirler. E, bu davranış bozuklukları neden oluyor?
Hı hı.
Annede mi suç, babada mı suç?
Hı hı.
Suç demeyelim de e, yaptıkları hatalar diyelim.
Evet, evet. Şimdi çocukluk davranış problemleri anne babanın davranışlarıyla, tutumuyla çoğu kez ilişkilidir. Yani çocuk problemleri bir sünger gibi emer. Uzunca bir müddet hiçbir belirti vermeyebilir. Çocuk gayet mutlu ve normal görünebilir. Ancak bir müddet sonra davranış problemi ortaya çıkar. Tırnak yeme olarak kendini gösterebilir. Bazen e, tuvalet alışkanlığını çoktan kazanmış bir çocuk, yani gece ya da gündüz herhangi bir alt ıslatma sorunu olmayan bir çocuk bir süre sonra e, Örneğin kardeşinin doğumunun ardından beş yaşında bir çocuk gece yatağını ıslatmaya başlayabiliyor.
Ya da konuşamama gibi.
Biz ona diyoruz ki regrese oldu, yani geri, geriledi. Eski bir döneme, yaşamının daha erken bir evresine geriledi. Kardeşinin doğumuyla birlikte sevgiyi, ilgiyi kaybedeceğini düşünmeye başladı ve kendisi de bebek olmaya çalışıyor. Bebek gibi davranıyor. Tabii çocuk bunu bilinçli, niyetli bir şekilde yapmıyor. Bunlar çocuğun e, duygularını dışa vurma biçimi. Çünkü biz yetişkinler gibi onlar konuşarak ifade edemiyorlar sıkıntılarını. Çoğu kez davranışlarla ifade ediyorlar. Ana sınıfına giden bir çocuk örneğin çok uyumlu. Ee, uzunca bir müddet hiçbir problem yaşanmıyor ancak e, belli bir dönem çocuk diğer arkadaşlarına karşı saldırgan davranışlar göstermeye başlıyor. Akla hemen e, biliyorsunuz ki anaokulu öğretmeninin de ya da çevredeki herkesin de aklına hemen ailede bir sorun mu var? Bu geliyor akla. Anne baba arasında bir çatışma mı var? Çocuk e, son zamanlarda bir sıkıntı mı yaşamış? Bunu artık herkes biliyor. Bunu bilmek için psikolog olmaya gerek yok. Gerçekten araştırıldığında, incelendiğinde görünüyor ki çocuğun son dönemlerde maruz kaldığı olumsuz bir durum var. Bu illaki çok büyük bir travma olmak zorunda değil. Çocuğun e, duygusal ihtiyaçlarına duyarsız kalınması da ya da son dönemlerde çocuğa karşı tavrın, muamelenin, davranışların değişmiş olması da ya da belki annenin iş gereği evden uzaklaşmış olması, babanın başka şehirde çalışmaya başlamış olması gibi pek çok neden de çocuk üzerinde etkili olabiliyor ve davranışsal problemlere yol açabiliyor.
Kısa bir reklam arası diyelim. Sonrasında buradayız.